Abi sus! Yazıklar olsun abla. Ne kadar güneş ya.
Aynen öyle. Bak şu köşe bak.
Vlog'a hoş geldiniz. Arkada aşırı kaos var ya. Sorry. Günaydın. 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 Vlog nasıl çekiliyordu? <laughs> Unuttum vlog çekmeye çekmeye. Amcamı uğurladık. Ee, bu akşam tiyatroya gideceğiz. Aslında bu vlogu çekmeye amacım da bu.
Oley.
Vloga hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Cümlesini söylemedim bu arada. Söyleyeyim. Evet. Vloga hoş geldiniz. Tiyatroya gideceğimiz için ee, çok sevdiğim iki insan geliyor buraya. Şahane Pazar'ın sunucuları geliyor. Dedim bu hafta sonu vlog çekeyim mi? Uzun zamandır da vlog çekmiyorum yani.
Tamam.
Uzun zamandır. Uzun zamandır vlog çekmediğim belli oluyor çünkü konuşamıyorum.
Ve ben ilk defa tiyatroya gideceğim. Yani hatırladığım. <laughs>
Aleyna hayatında ilk defa tiyatroya gidecekmiş. Aleyna sen dağda mısın?
Bu arada gittiysem de kafadan sildim büyük ihtimal.
Sen neredesin?
Ve gitmişimdir ve silmişimdir.
Ya gitmişsindir. İlkokul, ilkokul otuz lira verin tiyatroya gidelim muhabbetler oluyor.
Ha.
Amcamızı uğurladık. Benim amcam onun babası. Ee, ondan sonra güle güle amcacığım. Ee, bir çiğ köfte yiyeceğiz. Ay çok yoruldum.
Oğlum <laughs>
Vallahi çok yoruldum. <laughs> Odam çok dağınık. Ee, şurada dolapta satılması gereken bazı kıyafetler var. Şurada toplanmamış yatağım var. Her şey çok kötü. Çok kötü. Kötü. İnşallah devamı güzel gelsin diye.
çocuk çok kötü oldu.
Çocuk çok kötü oldu ya.
Çocuk çok kötü oldu ya.
Of, Kuzey Yıldız'ı izlemekten içimiz dışımız sefer reis oldu. Neyse ay çok uzattım yeter. Biz şimdi dışarı gideceğiz birazdan. Whatever. Son olarak e, tekrar söyleyeyim.
Sonuç?
E, sonuç tekrar vloga hoş geldiniz.
Ben sana soruyorum.
Ya bir sus! E, hanımefendi çizgimden çıktım.
Buraya koymazsan ama.
<laughs> Burada hanımefendi çizgimden çıktım. Vloga hoş geldiniz. Bizim yine hazin son ya. İnekler almaca. Ne oluyor be?
Ya bir yavaş yürüyün, yine vitesi boşa aldınız ha.
<laughs> Ya fren aşağı doğru kanka.
Önüme kırana bak. Sağ sol rüzgar.
Yokuş aşağı ya o yüzden.
Çıkın, çıkın ortaya gireceğim. Çıkın, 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 çekin, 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 çekin.
Gel hadi gel. Çekildik hadi gel.
İyi
Ay çok güneş. Şimdi geldik suyumuzda <laughs> Ben bunu döker miyim yarısını? Ne diyorsun?
Dökersin ama nereye?
Ya Nesim Usta yapacağın duvarına koy. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yapacağın duvarı yıkılmış ya.
Siyah dök.
Ne bu, galon mu kanka? Kaç kilo şey döktün oraya sen?
İki buçuk litre. Tamam yarı yarıya oldu ya.
Bir buçuk su bardağı.
Yarı yarıya oldu evet. Ama yarısını döktüm. Yusuf da benim tek sevdiğimden istedi yani. Ben bunu seviyorum diye bunu aldırdım. Diyor ki bana bundan ver. Biliyor ya, bilerek yapıyor değil mi Yusuf? Bilerek mi yapıyorsun? Ya bir çikolata yiyeceğim, bir kurabiye yiyeceğim. Her yerin çikolata oldu Yusuf ya.
Ya küçülmüş ama yani.
Ustamın elinden hiçbir iş gelmiyor ya. Benim bir kova tafinatı. <laughs> Cidden başıma kova. Şey Hülya Mizgin maşafayla su geçiyor ya. Ona dönüştüm ya.
Biz bütün gün çarşıda dolaştıktan sonra bütün günde değil iki saat falan dolaştık. Şimdi tiyatro yerine gidiyoruz inşallah maşallah. Böyle ufaktan bir hazırlandık.
Daha değil ya.
Ee, bir saat sonra falan çok ufak hazırlandık.
Ufak. Ufak bir hazırlık.
Ki Pakize affetmiyorum diyorsun, işin içinden çıkıveriyorsun. Neyini dinleyeyim ben, neyini? Hayatım sen dinleyeceğim de ben sana anlatacak bir palavra muhakkak bulurum. Her ay gelen fatura.
Beğendim.
<laughs> Beğendin mi?
Şu ana kadar güzel gidiyor ya.
Bence de sardı. Bir baktım saat elli dakika olmuş falan.
Ve ben şeyi çok severim. Tiyatro oynamayı.
Ben de e, Uygur kardeşleri çok severim. O yüzden geldim aslında.
En son ortaokul, ilkokulda oynamıştım ama.
Bir de yer değiştirdik. Çok belli oluyor.
Yok hiç belli olmuyor.
<laughs> Hiç belli olmuyor değil mi?
Ben en son gelin kaynana şey kaynana olmuştum. Ve o rolü bileğimin hakkıyla kazandım. Arkadaşım hasta oldu. Oynamak istemedi.
Bir seçmelere falan mı katıldın? Nasıl gelin?
Hoca adam bulamıyor. Zorla diyorum ki hocam ben oynarım diyorum. Hala kızı diriltmeye çalışıyor. Kız yok yok iptal. Çok da şımarık bir kızdı.
Kız zatürre, zatürre olmuş.
İzliyordur belki. Çok da şımarıktım.
Aa, <laughs> saçmalama.
Ben onunla yıllar sonra da görüştüm de sevmiyorum. İrem şimdi ben anlayayım. Hocam bunu bilsin falan.
Anladı. Aleyna'nın arkadaşı kimden bahsettiğini anlamış.
Net anladım da. Çünkü o da benim gelinimdi.
<laughs> Hadi canım.
Gülüşüm şey kadın gibi oldu. Senin kadın var.
Gerçek. <laughs>
Diye. Öyle bir tane çocuk var sürekli gülüyor.
Çocuk değil lan. Değil lan kadın.
Hayır. Küçük kız var.
Aa, küçük çocuk evet.
Her şeye anlayıp anla.
Tatlıydı ama ya.
Bir de yavşak falan deniyor. Sen yavşak nasıl anlıyorsun ki gülüyorsun?
Ya millet gülüyorsa gülüyor falan. <laughs>
Ve ben artık gülmeyi bıraktım o yüzden o günler.
Aa, bu bir totem mi ya? Ne kadar uzun bir video oldu ya. on dakika ara. Şimdi devam edeceğiz. Yer değiştirdik.
Hiç arı olacağını düşünmem.
Abi. Bizim çağırdığımı niye aldın?
Günaydın ve e, şimdi dünyanın en alakasız kahvaltısını hazırlayacağım kendime. Ne bu? Yeşil mercimek köftesi. Şuraya sağ tarafa bir yere e, ekran kartına e, koyarım. Shorts olarak atmıştım diye hatırlıyorum. Burada da iki gün önceden kalmış bir kısır var. Kahvaltıda bunu yiyeceğim. Çünkü niye olmasın? Vallahi dinozor kahvaltısı benzeri bir şey oldu bu. <laughs> Bilmiyorum, çok alakasız. Ama hepsi sevdiğim şeyler ya. Ne yapayım, yiyeceğim şimdi hepsini. Bana afiyet olsun. Saçma sapan bir kahvaltıdan sonra e, tekrar buradayım. E, bir tık e, hazırlandım. E, dışarı falan çıkmayacağım. Aşırı kötü gözükmemek için kamerada. Odamı falan toplamam lazım. Şu an dağınıklığı kapatmaya çalışıyorum. Dünkü tiyatronun etkisinden biraz çıkamadım. E, tiyatro güzeldi. Biraz sosyal medya esprileri vardı. otuz yaş, kırk yaş üzeri diyeyim daha doğrusu. Ama yine de güzeldi ya. Çok enerjiklerdi, komiklerdi. Fotoğraf çekildik. Onu da buraya eklerim.
Fotoğrafı da ekledikten sonra devam ediyorum. Ee, çok sıcakkanlılardı. Süheyl Uygur sanırım biraz yorgundu ya da adamın genel yapısı öyle, o da olabilir tabii ki. Behzat Uygur çok centilmendi, güler yüzlüydü falan. Fotoğraf çekilirken de öyleydi yani. Ben zaten hep Behzat Uygur'u daha çok sevmişimdir. Önce bir yemek yapacağım. Ondan sonra bir odamı falan toparlayacağım. Bugün biraz ev işleri günü. Zaten pazar günü genelde yani o şekilde. Bütün ülkede o şekilde. Çirkin plastik kabımla yapıyorum yemeği. Ee, aynı derecede çirkin bir rendem var, kırmızı rende. Bunlar bizim mutfağın demirbaşları aslında. Ama tarif videosu çekerken cam kap kullanıyorum. Neyse, çok boş yaptım. Soğan rendelerken ya da doğrarken gözlerinizin yaşarmamasını istiyorsanız soğanı doğrayın. Şöyle doğrayın ama sadece ikiye bölün. Buzluğa atın. on dakika falan buzlukta dursun. Siz diğer işlerinizi halledin. Buzluktan çıkarın, doğrayın ya da rendeleyin. Asla gözünüz yaşarmayacak. Benim gibi lens takıyorsanız hiçbir şey yapmanıza gerek yok. <laughs> Lens takıyorsanız hiçbir şekilde etkilemiyor. Köfteleri yağda pişirdim. Ondan sonra biraz nane, salça ekledim. Ee, salçayı da biraz suyla açtım tabii ki. Ondan sonra da yemeğin suyunu ekledim az bir şeycik. Köfteler bir tık öyle e, suyuyla piştikten sonra da en son garnitür ekledim. Şimdi garnitür falan zaten pişmiş bir şey olduğu için e, konserve şeyler biliyorsunuz. E, bir on dakika kadar daha pişireceğim. Sonra altını kapatırım herhalde diye düşünüyorum. Nerede kalmıştım? Bir insanın da gerçekten kendi hayatını devam ettirebilecek kadar e, yani yaşam şeylerini öğrenmesi gerekiyor. Ne, ne bileyim işte yemek yapmak, hani bunlar günlük işler olsun, e, evini temizleyebilmek, kendine bakabilmek. Ya bunları e, tabii ki akıl sağlığı, e, sağlıklı insanlar için söylüyorum. Ben yapamıyorum, ben beceremiyorum, ben edemiyorum. Çok komik geliyor. Bana gerçekten komik geliyor. Ben mesela yüzme bilmiyorum ve bu konudan da çok gurur duymuyorum. Yani bir tekne turuna katıldın. Hani bir kaza oldu, tekneden düştün. E öldün abla. <laughs> Öldün abla yani, ne oldu yani? Ben keşke yüzme öğrenseydim. Öğrenmedin ama. Öğrenmedin yani. İsteseydin, gerçekten bir şey isteseydin yapardın yani. Ben sadece buna inanıyorum hayatta. Ay yemek yapmaktan konu nerelere geldi ya. Ne kadar dolmuşum farkında mıyız? Neyse. Ee, bugünün şey, e, sosyal mesajı. Bugünün mesajı da şey olsun. Lütfen bahane bulmayın. Bir şey yapacaksanız yapın. Aklınıza koyduğunuz her şeyi yapın. <laughs> Şey, o çocuğa dönüştüm. Sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın. İnsan sadece bahane buluyor. İnsan her şeyi yapabilir ya hayatta. Ben buna inanıyorum hep. Ya ben yemek yapamıyorum. Yaparsın. Ne demek yapamıyorum? Hiç öyle bir şey yok. Yapacaksın. Yani bir insan kendi hayatını devam ettirecek kadar e, belirli konulara hakim değilse sıkıntı. Ben bunları hep sıkıntı görüyorum. Sıkıntılı durum yani. Kendinize düzel, kendinize gelin, kendinize düzel. <laughs> Motivasyon videosu gibi olsun.
Elime sağlık mı peki? Bence evet. Ben de seviyorum da masa sandalye koymamışlar balkona.
İşlesek koyar mı?
İstesek koymaz. <laughs> Koymamış çünkü.
Koyar bu arada. Ben işletme sahibi olsam koyardım.
Ben de koyardım. Yatay çek. Ne yatay?
Yapay mı?
Aşağı kata oturacağız. Mecbur. Neyi rica etsek alırlardı?
Terasa sandalye.
Bence almazlardı. Sobamız var bak.
Bence orası yık üyelere özel olmalı.
Burada bak sobamız var. Koskocaman soba. Koskocaman, görmüyor musun? Sen sıcak çikolata mı aldın?
Evet.
Ha evet. Biz içeri oturalım dedik, en son dışarı oturduk. Kars ve Rus binaları biliyorsunuz. Konudan konuya atladım gene ya. Öyle işte. Çok hızlı bir veda. Yeterince başınızı şişirdiğimi düşünüyorum bu vlogda da. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı falan filan hepsini biliyorsunuz artık, unutmayın. Başka videolarda, vloglarda görüşmek üzere. Yine bitiş hareketi yapacağım. Bitiş hareketimiz neydi Aleyna?
Yüze doğru yemek kapatmak.
Bravo, bildi.
Türkçe miydi? Hiç oturuyorum hani sen mi?
Çok takmayın ya, hallolur ya, hayat.
Aynen yeni.